Arkadaşlar, Take HIQ kanalına hoş geldiniz. Take HIQ, High Quality. Komik falan değilim. Güçlüyüm sadece. Bugün sizle rutinimi paylaşacağım. Bugün antrenmanda beraberiz. Antrenmandan önce neler tüketiyorum, antrenman içerisinde neler tüketiyorum ve sonrasında neler yapıyorum. Açıkçası da birazcık şu anda gerginim çünkü ağır bir squat yapacağım. Bunu sizinle paylaşacağım için de heyecanlıyım. Eğer siz de hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi antrenman öncesi içeceğimi hazırlıyorum. Kullandığım ürünler burada. Kreatin zaten bir power'cının olmazsa olmaz. Bence bir power'cının değil, bütün sporcuların olmazsa olmaz ürünü. Amino kullanıyorum biraz amino asit alabilmek için. Bir de antrenman esnasında bunu daha çok kullanıyorum ama öncesinde de birazcık içeceğim içeceğimden. EA kullanıyorum. Bu pure versiyonu bu arada, kafeinsiz. Çünkü ben kafeini sabah hallediyorum. O yüzden ekstra kafein almak istemiyorum. Aromada bunun limonlu. Zaten aromaların hepsi güzel, benim için fark etmiyor. Şimdi bunlardan hemen hızlı bir şekilde hazırlayalım. Bundan yaklaşık 10 gram alacağım. 4 scoop yapıyor, yani 4 kaşık yapıyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Arkasında okuyun mutlaka. Red Amino'dan arkadaşlar yarım servis alacağım. Bir servis 6 tablet yapıyor. Ben 3 tablet alacağım. Çünkü antrenmandan sonra da alacağım. EA'dan bir servis alacağım. Benim için yeterli oluyor. Antrenman esnasında belki ekleme yapacağım duruma göre. Kreatinden de 2 servis alacağım. 10 gram. Arkadaşlar her şey tamam. Şu anda antrenmana başlıyoruz. Bu arada ben Ekim'de yarışıyor olacağım. O yüzden şu anki antrenmanlar benim için çok ciddi. Kaldırdığım ağırlıklar da çok ciddi. O yüzden biraz konsantre olmam lazım. Eğer biraz agresifleşirsem şimdiden kusura bakmayın. Ama benim bunu yaşamam lazım. Powerlifter arkadaşlar için söylüyorum özellikle bunu. Eğer low bar yapıyorsanız, omuz mobilizasyonunuzu ve sırt sıkılığınızı arttırmak istiyorsanız bu hareketi ısınma egzersizlerinize koyun. Yanma hissiyatı geldiği zaman tek sefer, tek sette ısınmayı bırakıyorum arkadaşlar. Ama bu bazen gününe göre değişebiliyor. Bazen 20-25 tekrar, bazen 10-12 tekrar. O yüzden belirli normlara bağlı kalmaktansa her zaman kendi vücudumu o an dinlemeyi çok daha önemli buluyorum. Yani ağırlıklar da öyle, ısınma setleri de öyle. O yüzden mesela ağırlık arttırma durumunda da şimdi kafamda belirli bir rakam var ama ona bağlı gitmeyeceğim. Yani bugün iyi uyumamış olabilirim, beslenmede bir şeyler kötü gitmiş olabilir. İşte ne bileyim, yani ağırlığımı arttırmak zorunda değilim. O gün için hesaplamalar yapmak zorundayım. Ama ben bugün 320 yapacağım. Bugün 320 yapacağım. Mesela bunu 6'ya taktım. Normal arkadaşlar.
Çıkar onu. Kapat. Bak şimdi. Gel abi böyle. Bunun arasına sığıp sığıp squat yapabilirsin. Yani bu genişlikte squat yapabilirsin değil mi? İşte ben yapamıyorum. Sırt büyüyünce bir de low bar tekniğini uygulayınca mesela yüksek ağırlıklarda ben bundan daha fazla elimi açmam gerekiyor. O yüzden Türk usulü biz yine buna bir yöntem bulduk. Ne yapıyoruz? Kerim ver çiviyi bana. Buradan ben son 9 numaraya bir tane, bu zaten reklerin kendi çivisi, takıyorum. Bunu daha dışarı alıyorum ve daha geniş tutabiliyorum. Yani şu anda 5000 Euro'dan kurtuldum. Anladın mı? Bak. Şimdi koyuyorum. Şimdi bak buradan tutuyorum. Gördün mü? Kafayı çalıştıracağım. Ha, bir yöntem daha var, onu da gösterelim hemen. Ver bana. Şimdi ben bunu sonda tuttuğum için dip kısımları keskin. Bazen elimi kesebiliyorum. O yüzden dibe kadar gelmemesi için yine bir yöntem bulduk. Allah kahretsin. Bunu böyle arkadan, yani bu seti her zaman bu arada biz antrenmana başlamadan yapıyoruz arkadaşlar. Sağ olsun Kerim veya bir başkası mutlaka yardım ediyor. Bunu bağladım. Kerim yerine bağlayalım.
Bunun nedeni ne Talha?
Onu da şimdi hemen açıklıyorum. Daha doğrusu göstereceğim. Az önce anlattım ama öyle çok anlaşılır değil. Tamam. Şimdi gel abi yakına. Bak. Az önce dedim ya, buraya elimi koyduğum zaman bu olmadığında şunun sivri kısmına geliyor. Elimi kesiyor. Ben de oraya kadar gitmesini engellemek için buraya bir tane tutamaç bağlıyorum. Bu yumuşak ya. Buraya elim gelse de sıkıntı olmuyor. Yüksek ağırlıklar da arkadaşlar bunlar çok önemli yani.
Güvenlik her zaman önce.
300 kiloyu ben orada sıkıştırdığım zaman, daha önce yaptım hatta videolar paylaşmıştım. İz kaldım bilmiyorum. Çok sıkıştırdım. Onu da böyle çözdük. Setup bitti. Şimdi yükleme zamanı. Şimdi arkadaşlar bugün benim totalde 6 setim var. Sırasıyla ağırlıkları size anlatacağım. Ama bunları setten saymıyorum. Şu an belirli bir ağırlığa kadar sürekli ısınıyorum. Şu anda 25-25 taktım. 70 kilo var burada. Isına ısına plaka ata ata ilerleyeceğiz. Bununla başlayalım. Birinci sete girdiğimde size söyleyeceğim. Annesi babası vapur almış işte. Vapurun fokurdaması diye ağlıyor diye. Şimdi ben de ağlayacağım. Aynı şekilde ağlayacağım şimdi.
O plakanın vurduğu duman çıkardığı
Vurduğu ses, çıkardığı ses beni üzmüyor, beni sinirlendiriyor. Böyle agresiflik geliyor bana.
anlayamazsın.
Anlayamazsınız.
Antrenmanda bu ayakkabıları giymiyorum. Bunlar genelde üst antrenmanlarında giydiğim ayakkabılar. Bunları giyiyorum. Bunlar normal Air Jordan ama düz taban olduğu için squat'ta benim daha çok işime yarıyor. Ayakkabı kesinlikle çok önemli fakat bu önemlilik sizin tekniğinize, dominant olan kaslarınıza göre bile değişebiliyor. Ama low bar squat'ta biz genelde full dip yapmayız. Yani harekette en aşağıya kadar çökmeyiz. Dolayısıyla iyi bir bilek mobilizasyonuna ihtiyaç duyacak ayakkabıları da giymeyiz. Hani burada biz daha çok kalça, sırt, bacaklarımızı daha çok o taraflarını kullanmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla düz taban ayakkabılar her zaman daha iyi. Biz bugün 320 kiloda Kurtlar Vadisi tulum dinleyebilecek miyiz? Problem olmaz değil mi? Hah, tamam, harika, teşekkür ederim. Devam ki. Gençlik ölmüş ya. Ta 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 ta.
Gaza geleyim mi?
Gel tabii ya. Allah'ım sen bana yardım et lütfen. Daha bu kilolarda bile.
Abi zıplayacak mısın buna?
1, 2, 3. Etti 170. Hala ısınıyoruz. Hemen içeceğimden biraz alıyorum. Ara ara hem de biraz aromalı olduğu için çok iyi geliyor antrenman esnasında. Oh. Soğuk soğuk. Arkadaşlar şimdi HIQ aroması, yani aroma konusu genellikle böyle biraz kişisel tercih meselesidir ya. Vallahi billahi benim daha Take IQ'de beğenmediğim bir aroma olmadı. Ama en sevdiğin hangisi diye sorarsanız kahveli olan. Macchiato muydu? Öyle bir şeydi. En çok onu seviyorum. EA'da bile şu an limonlu içiyorum ama en sevdiğim cherry'li. Hep en sevdiğim var mutlaka. Flavor Dream'lerden de fındıklı ve çikolatalı aromayı çok kullanıyorum. Ya eski kafalı adam işte, meyve sevmiyorum. Meyveli şeyleri çok tüketmiyorum. O yüzden çikolata, fındık, fıstık falan filan. Cherry'yi seviyorum ama bak şu an. Cici Bebe de güzel ama yani ben macchiato'yu tercih ediyorum. Take HIQ, high quality. Yani yüksek kalite. Alın. Nasıl?
En sevdiğiniz pre-workout.
Bu arada smash denince HIQ'de akla makine talha gelir şimdi bak, ne yalan söyleyeyim. Haydi. Bak sakin oğlum, 320'ye kadar kendimi saklamam lazım. Beni gaza getirme ya. O enerji bir kere geliyor, 3 kere gelmiyor. Sakin.
Klips takmaya başladım.
Ha? Evet, şimdi 220 yapalım biz bunu.
Şu an kaçıncı sete girdin? Hala ısınma.
Şu an setleri saymıyorum. Bu ısınmaların hiçbirini saymıyorum. Yani kaç set yaptığımı da saymıyorum. Dedim ya az önce. İyi hissetmeseydim mesela daha çok ısınma seti yapabilirdim. <laughs> Isındığımı yukarı çıkış hızımdan, aktiflikten, işte o ağırlığı sırtımda iyi tutabilmekten falan anlıyorum. Mesela bu benim son ısınmam olacak. Yani birinci set girmeden önceki son ısınmam. Ama şimdi artık ekipmanları takacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? Gelin göstereyim. Yarışlarda, bizim powerlifting yarışlarında ve antrenmanlarda kullandığımız bir dizlik var. Ama bu dizlik normal işte medikal anlamda kullanılan dizliklerden değil. Oldukça sıkı. Hem size stabilizasyonda yardım eden hem de yukarı çıkarken hani biraz da olsa kuvvetinizi arttıran bir dizlik. Bunu biz hem ağır antrenmanlarda hem de yarışmalarda kullanıyoruz. Hatta yarışmalarda çoğu zaman daha düşük bedenini kullanıyoruz ki daha fazla yardım etsin bize.
Ekstra sıkmasın.
Tabii, çünkü o ağırlıklarda hareketi stabil edebilmek zor oluyor. Fakat şimdi benim ayağım ve bileğim normal bir ayak ve bilek olmadığı için ben bunu direkt böyle giyemiyorum diğer sporcular gibi. Çorap giyiyorum. Birazdan göstereceğim bir yöntemim var. Straple çekiyorum. Yani dünyada 490 yapan bir adam var, Ray Williams. Yanlış bilmiyorsam o S beden giyiyor. Hani ben L bedeni böyle işte çorapla morapla giyebiliyorum. Herhalde şu bilek kalınlığımdan falan yani. O herif çok daha güçlü ama şimdi bunu böyle... Bunların üzerinde beden yazıyor. Mesela bu sağ içinmiş. Tarafı yazıyor yani. Şimdi bunu hem yukarıdan hem aşağıdan böyle büküyorum birer kez. Bu da önemli bir triktir bu arada. Ha. Yani işi bilenler bilir ama herkes bilmez. Ne oldu? Komik falan değilim. Güçlüyüm sadece. Heh. Şimdi iki tane stepi geçirdim içinden. Şöyle ayağıma. Şimdi bunu böyle katladım. Kolayca akabilmesi için. Bak stepin iki ucundan tuttum. Böyle yukarıya doğru çektim. Sonra biraz acıyarak bunları içinden çıkartıyorum. Yarışmada dizliğin ve çorabın birbirine yapışık görünmesi yasak. İçeride bir şey mi var diye. O yüzden şunu böyle sıyırıyorum. Bunun böyle üst kısmını yukarıya katlıyorum. Alt kısmını da açıyorum. Şurada bir katlanma var. Onu da düzeltiyorum. Tabii bunu yaparken enerji harcıyorum. Felaket. Şimdi arkadaşlar aklıma geldiği için söylüyorum. Bu düzende, tertipte sürekli görüyorsunuz. Instagram'da da paylaşıyorum. Belirli bir düzen var yani ve bu düzen sürekli devam ediyor. Aklıma şöyle bir tavsiye vermek geldi. Nacizane. Hayatım boyunca, spor hayatım boyunca hiçbir zaman kafama göre antrenman yapmadım. Salondan içeri girdiğimde her zaman hazır da olsa, internetten de bulmuş olsam, şu anda koçum var, koçumla da olsa, kendim de yazmış olsam her zaman belirli bir plana sadık kalarak ilerledim. Her zaman, hiçbir zaman plansız antrenman yapmadım. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Beni bence buraya getiren bir şey varsa en önemli faktörlerden biri olabilir yani.
Pace, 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 pace. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! 220 kiloyla son ısınma bitti. Bundan sonra setler başlıyor arkadaşlar. 240 kiloyla ilk setimize giriyoruz. Yani onar onar ekliyoruz. Tüm ekipmanlarımı giyiyorum. Başlıyoruz. Set 3, 280 kilo. Ver lan müziği. 3 mü yaptım lan ben? 3 mü yaptım? 280'de yani iyi hissediyorum da şu buradaki problemim aklımı kurcalıyor. Ama ağırlık arttıkça heyecan artıyor. Heyecan artınca da onu aslında daha az önemsiyorum, hatırlamıyorum. Şimdi 300'de 300 tam karar ağırlığı olacak. Yani 300'ü yaptıktan sonra hızım, kuvvetim, videonun başında da söylediğim gibi bugünün analizini yapacağım. Ona göre bir ağırlık artışı yapacağız. Şimdi 300 kilo yapacağız.
Let me tell 'em one time, I've been on the grind, this my prime, this my prime. Let me tell 'em one time. Said I'm all in my prime. Let me tell 'em one time, I've been on the grind, feeling real good, yeah, all in my prime.
Elimdeki mi kübra?
It's about that time. Say goodbye, 'cause ain't no match to the way that I grind, yeah, I'm all in my prime. Prime time with mile high to get close. Same city as Royce and I mean Rose.
Bak küfürlü konuşmak istemiyorum ama Ketallı kanalında olsaydık çok farklı konuşurdum. Ama güzel bir setti. Öğürme gelmedi. 320'de görüşelim.
Bana 2 dakika müsaade. Oh.
Abi AirPods'ları nereye diyor biliyor musun?
Ah. Şimdi kendime geldim arkadaşlar. Hala su içiyorum. Nefesim hala düzelmedi. İşte bu yüzden bu kadar stres oluyorum. Hakikaten onun altına girmek biraz sıkıyor yani. Ama 5 tekrar beni çok mutlu etti bu arada. Bence atmosfer, Türkiye'nin en iyi kameramanı. Kendime bir şey söylemeyeceğim. Buradaki arkadaşların samimiyeti çok etkiledi. Bir de müziği de açtık. İşte bunlar, bu seviyede bir iş yapıyorsanız çok şükür ki iyi ki varlar. O yüzden hafta sonuna çok mutlu gireceğim. Bu akşam gideceğim, bir tane dondurma alacağım. Kendimi ödüllendireceğim. Koşa koşa eve gideceğim. Videoyu eşime göstereceğim. Yani şu an bitti ya valla, ben bununla mutlu oluyorum yani. Şimdi ufak tefek 2-3 egzersiz kaldı. Onları yapacağız. Sonra antrenman sonrası rutinimiz var. Bu arada ben bir EA'mdan içeyim geleyim hemen.
Abi protein yoğurt alıyorsun.
İçinde kalan kreatinim ve EA'm şu kadar kalmış zaten. Şimdi yapıştırıyorum. 320 ile 5 tekrarı bitirdikten sonra gerçekten tansiyon, mansiyon her şey karıştı, birbirine girdi. Bir 10-15 dakika dinlendim. Şimdi kendime gelebildim. İki tane aksesuar egzersizim kaldı. Biri walking lunge yapacağım dumbbell'larla. Bir de barla Romanian deadlift yapacağım. Şimdi onları birlikte hızlıca beraber yapalım. Sonra oturup biraz konuşacağız. Şu an ne yapıyoruz? Kerim'le uğraşıyoruz ya. Benim dikkatimi dağıtma ya. Pala bıyık. <laughs> Birinci hareket walking dumbbell lunge. Şimdi Romanian deadlift yapacağım. Arkadaş burada deadlift yapıyor. Onunla şimdi ısınacağım. Sonra yüklemeye devam. Valla son durum, salonda biraz kalabalıklaştı. Burada 140 kilo var. Son setim bu benim. Bunu yaptıktan sonra artık antrenman bitiyor. Oturuyoruz ve sohbet ediyoruz. Arkadaşlar antrenmanı bitirdik. Üst başımızı değiştirdik. Duşumuzu aldık. Antrenör moduna geçtik. Şimdi antrenör moduna geçtiysek size bazı söylemek istediğim şeyler var. Birincisi, kalan bu amino asitimizin yarı porsiyonunu şimdi birazdan tüketeceğim. Ve genel olarak supplementlarla ilgili ve bizim antrenmanlarımıza olan faydalarıyla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Ve genelde ben neler kullanıyorum onları da göstermek istiyorum.
Bu konuda da oldukça realistik davranıyorum. Yani gerçekten ne kullanıyorsam onları söylüyorum size. Öncelikle vitaminler çok önemli. Bunu hangi branşı yapıyor olursanız olun, yüksek performans gösterdiğimiz branşlarda genelde vitaminlerden eksik kalıyoruz. O yüzden mesela olmazsa olmaz omega, magnezyum, çinko, bunlar yani benim evimde yedek olarak belki 1-2 tane daha bulunan vitaminlerdir. Bunları hangi branşı uyguluyor olursanız olun bunları size öneriyorum. Bunlar dışında kreatin her branş için olmazsa olmaz biliyorsunuz. Özellikle kuvvet sporu için. Antrenman esnasında EA kullanmak benim hem enerji seviyemi hem de toparlanmamı ciddi etkiliyor. Bunu hiç aksatmıyorum ve o içeceğimin içine mutlaka birazcık da tuz ekliyorum. Elektrolit ve mineral açısından iyi olması adına. Eğer antrenmanlarınızdan önce o gün çok yorulduysanız ve kendinizi halsiz hissediyorsanız kesinlikle Smash Pro öneriyorum. Smash Pro sürekli kullanım için ben genelde sürekli kullanmıyorum ama haftada en az bir antrenmanımda, özellikle en ağır antrenmanımda kullandığım bir supplement. Bunları da size bu anlamda öneririm. Yani her antrenmanınızda kullanıp onun yararlarını azaltmayın. Çünkü oldukça verimli bir supplement. Bu yüzden onu daha özel kullanın. Proteinlerde genelde arkadaşlar eğer eksiğim varsa kullanıyorum protein tozunu. Daha çok yiyeceklerden proteini fazla tükettiğim için ekstra gerek ihtiyaç duymuyorum. Ama bazı dönemlerde siz de yaşıyorsunuzdur bunu. Proteinden eksik kalabiliyoruz. Bu dönemlerde hangi aromayı tercih ediyorum olduğum önemli değil. Mutlaka protein tozu kullanıyorum. Citrulline özellikle bazı dönemlerde arkadaşlar lifting antrenmanları, yani kuvvet antrenmanlarının modeli değişiyor bizde. Daha çok yüksek tekrarlar yapıyoruz. Bu dönemlerde citrulline ve bazı amino asitleri de antrenmanıma ekliyorum. Dönem dönem değişiyor bunlar çünkü. Ve bizdeki citrulline ve arginin AKG inanılmaz pump seviyenizi arttıracak supplementlar. Bunları şu anki dönemde kullanmasam da çok sık kullanıyorum. Bunları da deneyebilirsiniz bu arada. Yağ yakıcı supplementlarımız da var biliyorsunuz. Hani benim yağ yakma ile ilgili şu anda böyle bir amacım ve gayem olmadığı için açıkçası kullanmıyorum. Eğer yağ yakma hedefleriniz varsa ekstra olarak bunları da takviye alabilirsiniz. Bunları tavsiye olarak sizlere söylüyorum. Diyet yapanlar için biliyorsunuz arkamızda da gördüğünüz gibi bizim üyelerimize de verdiğimiz tatlandırıcılar ve Flavor Dream'ler, yeni çıkan protein barlarımız, bunlar zaten işi renklendiren kısımlar. Ama genel olarak en önemli supplementlarımı zaten videonun başında söyledim. Bugün antrenmanda benimle birlikteydiniz arkadaşlar. Antrenman oldukça ağır ve sertti ve tüm detaylarıyla sizle paylaşmak istedik. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Biz zaten antrenmanda gördüğünüz gibi çok keyif aldık. Powerlifting ile alakalı sorularınız olursa, kuvvet antrenmanı ile alakalı sorularınız olursa mutlaka bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Cevaplayabiliriz. Bu tarz içeriklerin gelmesi için, HIQ atletlerinin sporcularıyla içerikler gelmesi için lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikleri de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.